Selamlar, merhaba. Şimdi biliyorsunuz dün ilk olarak kanalımda saç sosisi videosunu çekmeye niyet etmiştim. Sonrasında uygulamaya geçtim ve bir gün saçımda kalması gerekiyordu. Ee, bir gün durdu. Bu arada uyurken herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Sadece sabah uyandığımda ön perçem kısımlarım sosisin içerisinden çıkmıştı. Şöyle göstereyim. O yüzden önlerde herhangi bir dalga olmayacak. Şimdi beraber saç sosisini açalım. Çok merak ediyorum nasıl bir görüntü olacak. Dışarı çıkacağım ama dışarı çıkmadan önce hazırlandım. Bakalım. Sonra şöyle şuradan çekerek çıkarıyoruz. İnanamıyorum. Şaka mı? Vay canına. İnanılmaz güzel durdu. Şu şekle bakın. Aa, çok güzel. Sanırım bundan sonra yeni eksim bu. Harika bir şey. Hemen şöyle havalı bir poz verelim. Harika duruyor kızlar. Bayıldım. O zaman ben dışarı çıkabilirim.